Sevgili Ali İsmail, senin kısacık ömrüne ne büyük güzellikler sığdırdığını maalesef sen buradan gittikten sonra öğrendik. Ama seni tanıdığımız zaman söyleyebileceğimiz tek şey şu.
Güzelliğin, güzel insan olmanın muhteşemliğini bir ilham olarak bu dünyaya vermişsin.
Senin ne zaman bir resmini görsem şunu düşünüyorum. Yüzünden yansıyan ışık ne kadar güçlü. Kalbin ne kadar iyi. Bize düşen bütün bunları senden sonra gelenlere yansıtmak.
Şimdi ailen senin adına kurulan vakıfla onlarca çocuk okutuyor.
Ali İsmail Korkmaz'ın düşlerindeki özgür dünyayı elbet kuracağız.
Her zaman kalbimizdesin.
Hepimizde bir parçan yaşıyor. Mesela ben de gülüşün.
Hiç unutmam, hiç unutmam, hiç unutmayın. İnsan nasıl direnir başka?
Sen ve ben ayrılıyor birbirinden. Bir ben kalıyorum kelimelerden. Sevgili Ali İsmail, iyi ki doğdun. İyi ki bu hayata geldin. Seni çok özledik. Senin yaşın bizim için hep 19.
Ya doğmasaydın, iyi ki doğdun.
Daha nice yaşlarını kutlayacağız. Sen ölümsüzsün Ali İsmail.
İyi ki doğmuşsun Ali İsmail Korkmaz.
İyi ki doğdun Ali İsmail.
Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Ali İsmail.
İyi ki doğdun Ali İsmail.
Doğum günün kutlu olsun Ali İsmail kardeşim.
İyi ki doğdun Ali İsmail. İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Ali İsmail dayı, iyi ki doğdun. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Ali İsmail, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun Ali İsmail dayı. Doğum günün kutlu olsun. İsmail amca, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun.
Oğlum iyi ki doğdun. İyi ki seni doğurmuşum. İyi ki benim evladımsın. Seni çok özledim. Doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Ali İsmail.
İyi ki doğdun Ali İsmail. 18 Mart'ta düşlere ses vermek için senin doğum günü anmanda Antakya'da olacağız.
Hepinizi bekleriz.